Cuma namazının farziyetini bildiren ayet-i kerimede Cuma suresinde Cenab-ı Hak Cuma günü namaz için seslenildiği zaman, yani o zaman henüz ezan meşru kılınmamıştı, ezan yoktu. Ezandan önceki durumu anlatıyor. Cuma günü namaz için seslenildiği zaman, çağrı yapıldığı zaman Allah'ı zikretmeye koşun. Allah'ı zikirden maksat da cuma namazıdır. Burada amenu hitabının umumi olduğunu görüyoruz. Yani hem erkekleri hem de kadınları kapsayan bir ifadedir. Bu itibarla cuma namazının hem erkeklere hem de kadınlara farz olması icap ediyor. Nitekim Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde kadınlar da cuma namazına sürekli olarak devam ediyorlardı. Cuma namazını Peygamberimizle ve erkeklerle birlikte Mescid-i Nebevi'de eda ediyorlardı. Yani ayetin hükmü kadın erkek ayrımı yapılmaksızın uygulamaya konuldu.